Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Hemen hızlıca konsepti anlatıyorum, uzatmayacağız. Bu arada saat bir, kahvaltımızı yapıyoruz. Konseptimiz şu, birazdan bir otobüs durağına gideceğiz ve iki katlı bir otobüs var İstanbul'da biliyorsunuz. Numarasını bilen yetmiş altı O mu? O tarz bir şey olması lazım. Ona bineceğiz. Rastgele seçtiğimiz bir rakam olacak. Bunu birazdan Instagram'dan sizlerden isteyeceğiz. Atıyorum yirmi yedi rakamını seçtik ve yirmi yedi durak sonra ineceğiz. Neresi olduğu hakkında hiçbir fikrimiz olmayacak ve indiğimizde de en yakın yemek yiyebileceğimiz yere gidip yemek yiyeceğiz. Ne denk gelirse yani kokoreç de gelebilir, başka bir şey de gelebilir, yüz liraya ayran da gelebilir. Nereye gideceğimizi ve ne yiyeceğimizi hiçbir şey bilmiyoruz. Rastgele gideceğiz. Bu konseptle alakalı da eğer konsept ismi fikriniz varsa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Biz hemen kahvaltımızı yapıp yola koyuluyoruz. Evet, şimdi biraz hızlı geldi otobüs. Instagram'dan yazmışsınız. otuz durak gidiyoruz. Saymaya başlayayım. Bu birinci durak. Bir yukarı çıkalım bakalım. Çarpamıyorum. Kafam çok şey oldu ya. Oo, ben bayağıdır merak ediyordum. Çok iyi. Şeyden bindik arkadaşlar. İstanbul Belediyesi'nden bindik. Fatih'ten. Oradan otuz durak gideceğiz. Nereye denk geliyor? Ne oluyor hiçbir fikrimiz yok. Klima yok. <laughs> Çok kötü. Klima olmaması. Ayrı bir zevki yok mu? Yok. yetmiş altı D'ye binmiş orada. Ben yetmiş altı O demiştim. Klima olsa çok güzel olacaktı. Yani indiğimiz yerde de ne denk gelirse en yakın yerden bir şeyler yiyeceğiz. Nereye gidiyoruz? yirmi dört numara Esenyurt ne Özel Mahallesi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben İstanbul'da olmadığım için bilmiyorum. Esenyurt nasıl bir yer? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Esenyurt'a gidiyoruz bir tek. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Esenyurt'a mı gidiyoruz?
Esenyurt yazıyor. Gideceğimiz durakta. Bakalım ne olacak.
Gideceğimiz yer hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey <laughs> düşünemiyorum. Bir tek kötü bir yere gittiğimizi biliyorum. Esenyurt. Esenyurt. Esenyurt birazcık garip bir yer diye biliyorum. Yaşadığımız sürece sıkıntı yok. İnsanlarla konuşacağız ya. Yani onlara soru soracağız dedik. Az önce bir dayının yanına gittik. Türkçe bilmiyormuş. Konuşamadık. Benim de İngilizcem yok. Diyor ki konuşursun İngilizce, halledersin. Dedim ki bak maksimum anlatabileceğim şey şu. <laughs> One bus and one bus. This bus, jump the other bus, <laughs> then two bus. <laughs> Bunu anlatabilirim <laughs> maksimum. Adam da herhalde der yani bunda var bir şey. <laughs> O yüzden İngilizce olmaz. Yeni Bosna'dayız şu anda. Ama feci trafik var. <laughs> İlerleyemiyoruz. Çok sıcak. Bittik. Bunlarımız vardı. Soğuk, onlar da sıcak. Bence çok iyi içerik. <laughs> Arkadaşlar da öyle düşünüyor yanındaki.
Çok mutluyuz.
Devam ki. İnsanlara el sallıyoruz. Geri dönüş yapmıyorlar ya. Görüyorlar. Aa salladı, el salladı. Teyze yalandan ama. Böyle içtenlikle atmadı. Neredeyiz ya? Neredeyiz biz? İlerlemiyor ki abi. Durak koymamışlar. İstanbul'un dışına çıktık resmen.
Mis gibi işte. Tam zamanında çıktık.
Tam öyle sıcak. Tam zamanı diye.
Kaç durağımız var hocam? Büyük ihtimal altı durağımız var. dört durağımız kaldı. Hiç böyle bir yer beklemiyordum. Sanayinin içindeyiz şu anda. Sanayide nasıl bir yemek yerine denk geleceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Acilen soğuk bir şeyler bulmamız lazım. otuz altı derece. <laughs> Çok sıcak. Tam da güneşin tepede olduğu bir vakti seçmişiz. Ekip dağıldı. Arkadan mayıştılar. <laughs> Diyorum ki bana teşekkür etmeniz lazım. Dünden beri ne yapacağız ne yapacağız diye düşünüyorlar. Bugün izin günleri, etkinlik yapalım diye. Dedim, buldum size etkinlik. Daha ne istiyorsunuz yani? Bak nasıl teşekkür ediyor. Şey değil canım. Şey değil, bir şey değil. Bir şey değil, tamam. Tamam. Dedim hem sizi gezdiriyorum, etkinlik buldum. Hem dedim içeceklerinizi de ben ısmarlayacağım yani.
Allah böyle ay.
Böyle abiler bilmiyorum hala var mı yani. Şey diyeyim, cidden sanayide ineceğiz sanırım ha. Heh, geldik mi? Sanayide iniyoruz ha. Çok güzel. İniyoruz. Bastı. Sen de bas da. Geldik. Helal be bize. Büyük bir şey başar. Gel otur. <laughs> Çok sıcakmış. Evet, indik otobüsten. <laughs> Oturamıyorum. Çok sıcak oturduğumuz yer. Şu an etrafımızı bir göstersem mutlaka pek <laughs> pek fazla bir şey yok. Şöyle sağ tarafımızda BİM var. Solda Alpedo var. Hangisi daha yakın? Alpedo dondurmacı bu arada.
Tam ortasındayız.
BİM daha mı yakın? Alpedo kaliteli bir dondurmacı ha. İkisine de gidiyor muyuz? Tamam, önce BİM'e gidiyoruz hadi. Gele gele BİM'e geldik. <laughs> Evet, en yakında BİM var. Bir de Alpedo var. İkisi de aynı mesafe gibi. Önce BİM'e gireceğiz. Soğuk bir şeyler alalım. Bizim oradaki BİM'de içecek kalmamıştı. Dediler otuz durak ileride var. Esenyurt'ta. Tamam dedik yani. Gidelim. Alalım bakalım ne varmış. Benim bildiğim kadarıyla BİM'de soğuk bir şey satılmıyor. Ben satılmıyor diye biliyorum. Dolaba koymuyorlar. Bak su var.
Şeftali taş gibi.
Ha.
Soğuk bir de.
Tamam, birer tane şeftali. Aç poşet.
Poşet ver poşet.
Poşet, poşet, poşet. Poşet var mı? Şeftali mi, nektari mi?
Şeftali.
Bir, iki.
Taş gibi oldu.
Evet, güzel. Tamam, obsesi alalım bir de, neyse o.
Değilmiş. Ne kadar?
Kaç liraymış? Bir tanesi.
Ha.
Çok gibi geldi.
Almayalım.
Şeftali güzel gider bence.
<laughs> Tamam şeftali.
<laughs> Su.
Yok su var ya.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi şeftali çıkalım. Alpedo'ya bakarız. Yarım kilo geldi. Yarım kilo kaç?
Fiyat ne kadar?
kırk lira mıydı? Yarısı yirmi.
yirmi lira.
İyi.
Poşet alsın mı?
Ne olsun. Ya da olmaz.
Gerek. İnandın mı?
Teşekkürler, kolay gelsin. Ekip gölgeye oturun.
Ye.
Kaç kilometre gelmişizdir?
Tamam.
otuz durak, otuz altı derecede çıktık geldik.
Dur dur. Kim yıkayacak?
Oğlum dökün işte. <laughs> Allah Allah.
En yakında BİM bulduk. BİM'den de şeftali karar verdik. otuz durak için bakalım değecek mi? <laughs> Hemen bir tadım testi.
Tadı güzel ama.
Ha, o zaman yarın da gelelim.
Ben bir daha gelmem.
Bayağı iyi. Bunu ara sıra yapalım.
Hmm, dur gelsene.
Çok, çok iyi geldi ya.
Kaç saat sürmüştür?
İki.
Değil mi?
İki de çıktık ya.
Bir buçuk iki saat olmuş.
Değdi mi?
Değdi. Değdi.
Hmm, dövücü.
Çok lezzetli değil mi? Ben şu an sadece bunu düşünüyorum. Tadına varım biraz. Bayağı iyi bu arada. Bir de Alpedo'dan dondurma alalım. Sonra dönelim. <laughs>
Yani şu an öyle bir yere geldik, hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet. Oh be. Yol. Hadi gidelim dondurmacıya. Yemeyecek misin? E hadi o zaman. Kamu spotu. Çöplerimizi kadar. Sıddık, ne düşünüyorsun? Bizim gibi bir ekibe dahil olduğun için. Biz bunu bu arada şey, her buluşmamız böyle bir şeyler olup bitiyor yani. Nasıl? Memnun musun böyle bir ekibe dahil olduğun için?
Güzel. Çok mutluyum.
on üzerinden değerlendirecek olsan otuz verirsin değil mi?
<laughs> otuz evet.
<laughs> Böyle bir yer bulduğumuzda bence şükredelim ha. Böyle bir şeyin yanına geldiğimiz için. Bayağı iyi. Hem dondurmaları iyi, hem dondurmanın yanına gelmemiz bayağı iyi.
Önce
Kolay gelsin. Topu ne kadar? yirmi beş. İki top mu yiyoruz?
Şu neyle abi? Şu beyazı neyle? Şu neyle? Şu neyle abi? Neyle?
En kıl müşteri. elli tane sordu, sormadığını seçti. <laughs> Abi bir sade bir portakal. Lütfen, lütfen. Evet. Bir otuz lira daha değecek hamle yaptık. Buraya kadar gelmen.
Yere baksana.
He?
Yere baksana.
Ne var? Ne yaptın oğlum? Al onu, al yersin.
<laughs>
Tövbe tövbe. Yenir yenir. Yere düşürmüş de.
Yeni mi?
Koy. Üfle üfle bir. Ye ye.
evet, çekin.
<laughs> Yenir abi, bir şey olmaz.
Yani
Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu burada kapatıyoruz. Şimdi bu bütün gördüğünüz senaryoyu şimdi biz bir de tersini yaşayacağız. <laughs> Geri dönmemiz <laughs> gerekiyor kaldığımız yere. Yurtta kalıyoruz. Yurtta da yemek çıkmıyor artık. <laughs> Acı acına gideceğiz. Bakalım. Bence değdi. Çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Bu videonun devamı gelecek. Başarılı da olduğunu düşünüyorum. Ve yaptık yani. En yakında BİM ve Alpedo vardı.
çok
Gittik şeftali ve dondurmamızı yedik.
bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu bence.
Çok güzel oldu. Üzerinde katlarıyla otuz yazan herkesten Allah.
<laughs> Razı olsun.
<laughs> Ondan. <laughs> İnşallah bu bir serinin devamı gelecek. Seriyle alakalı fikirlerinizi, yorumlarınızı merak ediyoruz. Yazmanızı istiyoruz.
İsim isim. Ha.
Bu seriye ne isim koyalım onu da yazabilirsiniz. Bunu farklı şeylerde yapabiliriz. Onları da yazın. Farklı YouTube videoları fikirlerinizi de aşağı yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyup yorumlarınıza kalp atacağım. Sıddık'a da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Rica ederiz dedi, siz duymadınız da <laughs> o öyle konuşuyor. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.
Oh be.
<laughs> Ayıp.
Şu beyazı neyle?